Arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bugünkü videomuzla birlikte bağlı listelerden çok yönlü doğrusal bağlı liste konusuna giriş yapacağız. Bir Paint üzerinde anlatayım arkadaşlar. Daha sonra kodlamaya geçelim. Çok yönlü doğrusal bağlı listede iki adet göstericimiz olacak arkadaşlar. Şöyle bellekte düğümleri şu şekilde çizeyim. 4 adet düğümümüzün olduğunu varsayalım. Bu düğümlerimizin arkadaşlar iki adet göstericisi olacak. Yani bir şu şekilde kendisinden sonraki gelen düğümü gösterecek. Bir de kendisinden önce gelen düğümü gösteren bir gösterici olacak. Biz buna tabi next derdik her zaman önceki konularda. Bir öncekini gösterene de prev diyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bir kendisini gösteren, şunu da unutmayalım. Şu bir öncekini gösterecek şu şekilde. Aynı şekilde bu da bir öncekini gösterecek. En son düğümümüz null'ı gösterecek arkadaşlar. Yani doğrusal, yani tek yönlü doğrusal bağlı listenin özelliği bu. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şuradaki next dediğim null'ı gösterecek arkadaşlar. Şöyle şuraya yazayım. Next eşittir null'ı gösterecek. En baştaki şu gösterici de arkadaşlar bu da prev olacak. Yani bir öncekini gösteriyor ama en baştaki düğüm prev diyelim buna da. Bu da null'ı gösterecek. Çok yönlü doğrusal bağlı listenin özelliği bu arkadaşlar. En baştaki düğümün prev'i null'ı gösterecek. En sondaki düğümün de next'i null'ı gösterecek. Dikkat ettiyseniz de her düğümde iki adet gösterici var. Tabi baştaki düğümü silersek, şunu silersek bu düğüm baş düğüm olacak. Ya da sondaki düğümü silersek bu düğüm baştaki son düğüm olacak. Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde anlattığım şekillerle konu anlaşıldığını düşünüyorum ve kodlamaya geçiyorum. Bir boş çalışma sayfası açalım. Hemen bir yapımızı oluşturalım arkadaşlar. Struct node diyorum. Bir süreye bakayım, kayıt devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Struct node diyorum. Gene basit olsun arkadaşlar. Integer data diyorum. Ve bir adet struct node'dan ne yapıyorduk? Next. Sonraki düğümü gösteren bir göstericimiz. Bir de struct node prev diyelim. Bu da bir önceki düğümü gösteren gösterici olacak arkadaşlar. Şimdi global bir değişkenimiz vardı. Onu oluşturalım. Struct node head'ti. En baştaki düğümümüze head diyorduk arkadaşlar. Bunu null olarak belirleyeyim. Değer gir, ilk kayıt, yani ilk düğüm oluşturulduğunda bu null değil, artık değeri tutan bir değişken olacak. Şimdi bir ekle, başa ekle metodu oluşturalım arkadaşlar. Başa ekle.
Başa ekleme metodumuzdaki önce şurada datayı parametre olarak alalım arkadaşlar. Integer key diyorum. Önce elemanımızı oluşturalım arkadaşlar. Struct node eleman diyorum. New node diyerek bellekte yer tahsis ediyorum. Bu elemanın datası gelen parametre olsun arkadaşlar. Şu. Tabi elemanın next ve prev'i şu an belli değil. Onu şöyle yapacağız. Önce if ile listede düğüm var mı onu sorguluyorduk. Bir sorgulayalım. Head eşit eşit null'sa liste boştur zaten. Ne yapıyoruz? Bu durumda head'i elemana atıyoruz. Şuradaki oluşturduğumuz elemanı head global oluşturduğumuz head'e atıyoruz. Artık tek düğüm olduğu için head'in next'i null gösterecek. Zaten head tek düğüm olduğu için baş ve son düğüm olmuş oluyor. Tek düğüm olduğu için. Head'in prev'i de null'ı gösterecek arkadaşlar. Burada bilgi verelim kullanıcıya. Başa eleman eklendi diyelim. Ya da ilk eleman eklendi diyelim. İlk eleman eklendi diyelim. Burada next'te de prev'de de değerlerini vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hata ile karşılaşırız. Şimdi else diyorum. Burada else'de şöyle bir şey yapacağız. Başa ekleyeceğiz. Ama şöyle bir şey yapalım. Bir değişken oluşturalım. Struct node. Pardon, hiç eleman oluşturmaya gerek yok. Oluşturduğumuz şu elemanı direkt en başa atayalım arkadaşlar. Elemanın next'i eşittir head olacak. Artık head'i güncelleyelim. Head'in, pardon, güncellemeden önce şuna dikkat edelim arkadaşlar. Head'in prev'i, yani aslında burada head ikinci eleman oldu. Head'in prev'i eleman olacak. Şurada da güncelleme yapalım arkadaşlar. Head artık eleman dediğimiz değer head olarak güncelleme yaptık. Burada başa ekleme yaptık arkadaşlar. Prev'i ve next'ini unutmuyoruz. Hem next'i var hem de prev'i var. Burada bir bilgi verelim kullanıcıya. Başa eleman eklendi diyelim arkadaşlar. Burası da tamam. Yani başa ekleme olayı şuraya konu başlığında yazalım. Çok yönlü ya da çift yönlü diye geçer arkadaşlar. Bu çok yönlü ya da çift yönlü. Çok yönlü doğrusal Bağlı liste uygulaması. İşlediğimiz dersin konusu bu arkadaşlar. Konu başlığımız bu. Metotlarla bu konuyu anlayacağız. Şimdi bir metot ekledik, başa ekle diye ve bu metodumuz listenin başına hep eleman ekliyor. Bir metot daha oluşturalım. Bu da listenin sonuna ekleme yapsın arkadaşlar. Kopyaladım. Yapıştırdım. Şunu başa değil sona diyorum. Bir eleman oluşturuyorum ve datasını atıyorum arkadaşlar. Parametre olarak gelen değeri. Burada head boşsa, yani listede eleman yoksa tabi bu ilk eleman olacak ve bu şekilde aynı şekilde atamalarını yapmış olacağız. Else'de farklı bir işlem yapacağız arkadaşlar. Şurayı sileyim. Sona ekleme yapacağımız için son elemanı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden struct node temp diyerek bir geçici değişken oluşturacağım ama head'e atayacağım. Head'den başlayarak son elemanı bulalım. While ile bir döngü oluşturalım arkadaşlar. Temp'in next'i şöyle yapalım. Null olmadığı sürece dön. Burada temp'in next'i neydi arkadaşlar? Yani null olan düğüm son düğümdü. Burada Paint'te bunu çizmiştik. Eğer son düğüm null olarak belirlediğimiz için son düğümü bulduğumuz zaman döngüden çıkacak arkadaşlar. Burada döngüden çıkacak. Tabi döngüyü ilerletelim. Temp eşittir temp'in next diyerek her döngüde düğüm bir sonraki düğüme geçecek arkadaşlar. Burada silme işlemini, pardon, sona ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Onu da şu şekilde ekleyeceğiz arkadaşlar. Oluşturduğumuz şu elemanı temp'in devamına ekleyeceğiz arkadaşlar. Temp'in next eşittir eleman olacak. Elemanın prev'i temp olacak. Ayrıca elemanın next'i null olacak arkadaşlar. Son eleman artık eklediğimiz eleman. O yüzden next'ini null yaptım. Prev'ini bir önceki düğüme atadım. Ve buradaki son eleman artık son eleman değil, eklenen elemanı gösteren bir ara eleman olmuş oldu. Burada da bir mesaj verelim kullanıcıya. Cout sona eleman eklendi diyelim arkadaşlar. Şu şekilde satır başı yapsın. Sona ekleme metodu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de bir void yazdır diyelim. Ekranda görelim arkadaşlar bunu. Eklediğimiz değerleri. If diyelim head nullsa, yani liste boşsa liste boş desin. Else kısmında bir geçici değişken oluşturuyorduk. Temp. Bunu head'e atayalım arkadaşlar ve while'la ekrana yazdıralım satır satır. Temp'in Next'i null olana kadar dönecek arkadaşlar. Tabi şurada temp eşittir temp'in next'ini unutmayalım arkadaşlar. Bunu ben unutuyorum. Burada her satırda ekrana yazdıralım. Şöyle yapalım. Temp'in datasını yaz diyelim. Biraz da şöyle boşluk verelim. Tabi son düğme geldiği zaman buraya girmeyecek. O yüzden bir de son döngüden sonra, while'dan sonra bir defa son şeyde son değeri de yazdıralım ekrana. Şu kopyala yapıştır yaparak son değeri de yazdırdık. Burası da tamam. Yazdır işlemi de tamam. Baş ekle son ekle şeklinde iki metod oluşturduk. Hemen main'e gerekli kodlarımızı yazalım arkadaşlar. Zaten aynı şeyleri daha önce yapmıştık. Ben fazla üzerinde durmak istemiyorum. Sayı diyorum. Seçim diyorum. Bir while oluşturacağım. Sonsuz döngü oluştursun. Bir diyerek. Bir kullanıcıya bilgi verelim arkadaşlar. Bir başa ekle olsun. Gene cout 2 sona ekle diyelim. Cout üçümüz de yazdır olsun arkadaşlar. Tabi cin komutuyla bunu alalım, seçim hangisini seçerse kullanıcı. Ona göre bir switch case oluşturalım arkadaşlar. Seçim parantez açıyorum. Case'imiz 1 ise 1 ne yapıyor? Başa eleman ekliyor. Cout başa eklenecek sayıyı alalım arkadaşlar. Kullanıcıdan sayı dedim ve başa ekle metodunu çağırıyorum. Sayıyı parametre olarak gönderiyorum. Tabi bir işlemimiz bitince bir ekleyerek bu case'den çıksın. Case 2 sona ekliyordu arkadaşlar. O yüzden şuradan kopyalayacağım hemen. Case 2 diyelim. Başa değil de şuna sona eklenecek sayıyı alalım. Şunu da baş değil sona ekle diyelim. Evet. Bu da tamam. Bir de case 3'ümüz var. Bu da yazdır metodunu çağırsın ve bir ekle sonlansın. Kodlarımız tamam arkadaşlar. Şöyle bakalım. Başa geliyorum. Bir başa ekle metodumuz var. Bir sona ekle metodumuz var. Bir de yazdır metodumuz var. Şimdi F11 ile çalıştırıyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Hatamız varsa düzeltiriz. Evet, başa ekle diye geldi. Sona ekle, yazdır. Önce 3'e basıyorum. Enter'ladım. Liste boş dedi gördüğünüz gibi. Çünkü ekleme yapmadık. 1'e basıyorum. Başa eklenecek sayı 10 dedim. 2'ye basıyorum. 20 dedim. 2'ye basıyorum. 30 dedim. Şöyle bir listeliyorum 3'e basarak. Gördüğünüz gibi 10, 20, 30 değerlerim listelendi. Şunu satır başı yapalım hemen arkadaşlar. Şurada cout endline diyelim. Bir de şunu yazdır dediğim zaman ekranı temizlesin arkadaşlar. O yüzden system CLS'yi ekliyorum ben arkadaşlar. Tekrar F11 ile çalıştırıyorum.
1'e basıyorum, 10 diyorum. 2'ye basıyorum, 20 diyorum. 2'ye basıyorum, 30 diyorum. Bir bakalım 3 ile 10, 20, 30 listelenmiş. 10'un önüne 5'i ekleyeceğim arkadaşlar. O yüzden 1'e basıyorum. 5 diyorum, enterladım. 3 ile listeliyorum. Gördüğünüz gibi 5 başta. 30'un sonuna 100'e ekleyelim arkadaşlar. 2'ye basıyorum o yüzden. 100 diyorum, enterlıyorum. Sona eleman eklendi dedi. 3'e basıyorum, listeliyorum. Gördüğünüz gibi 100'ü de sona eklemiş durumda. Arkadaşlar, bu dersimizde çok yönlü doğrusal bağlı listeye bir giriş yaptık. 2 adet, 3 adet metod oluşturduk. Yapımız buydu. Metodumuz birisi başa ekle metodu. Buradan başlıyor arkadaşlar. Burada bitiyor. Sona ekle metodumuz buradan başlıyor. Burada bitiyor. Yazdır metodumuz buradan başlayıp burada bitiyor. Bir de main kısmında kullanıcıya seçenekleri sunan bir switch case oluşturduk. Bu dersi burada bitireceğim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.